Bazı tartışmalar vardır, daha ilk cümlede biter aslında. Ama biz bunu konuşmanın sonunda fark ederiz. Çünkü çoğu ilişkide sorun yaşanan olaydan çok o olay konuşulurken kurulan cümlelerdir. İnsan anlaşılmak ister. Ama konuşmaya başladığı anda farkında olmadan karşı tarafı savunmaya iter. Ve tam o anda konuşmanın yönü sessizce değişir. İki kişi hala konuşuyordur ama araya görünmez bir duvar girer. Sesler duyulmaya devam etse bile kelimeler o duvara çarpıp yere düşer. Aynı odadasınız ve aynı koltukta oturuyorsunuz. Ama aranızda kilometrelerce mesafe varmış gibi hissedersiniz. İlişkilerde bir konuşmanın kaderi daha ilk cümlede kendini belli eder. O ilk cümle çıktığı anda karşı taraf ya size doğru gelir ya da içten içe geri çekilir. Sorun da tam olarak burada başlar. Eğer cümleye sen zaten hep böylesin diye giriyorsanız o an eşinizle konuşmuyor, onu bir savcı gibi yargılıyorsunuzdur. Şimdi dürüst olalım. Bu cümleleri duyduğunuzda gerçekten karşınızdakini dinlemeye devam eder misiniz? Çoğu zaman hayır. İnsan kendini suçlanmış hissettiği anda karşısındakini anlamaya çalışmaz, durup düşünmez, sorunu çözmeye yönelmez. Daha çok savunma refleksi devreye girer. Artık tek bir derdi vardır, suçsuzluğunu kanıtlamak. Ve o andan sonra konuşma devam etse bile artık kimse kimseyi gerçekten duymaz. Burada biraz yavaşlayalım. Çünkü ilişkiler çoğu zaman tam da burada sessizce kayıp gider. İşte tam bu noktada pek çok ilişkinin takıldığı yer görünür hale gelir. Suçlayıcı dil sorunu anlatırken sorumluluğu tamamen karşı tarafa bıraktığın dildir. Mesela ne deriz? Senin yüzünden böyle oldu. Sen bunu yapmasaydın sonuç böyle olmazdı. Bu cümlelerin ortak noktası nedir? Özne hep karşı taraf. Yani mesaj şudur. Ortada bir sorun var ve bunun sorumlusu sensin. Şimdi dürüst olalım. Bunu duyan birinin sakin kalmasını beklemek gerçekçi midir? Tabii ki değildir. Ama burada kritik bir ayrım var.
Çoğu zaman sorun doğruyu söylemek değildir. Sorun doğruyu doğru bir dille söyleyememektir. Haklı olabilirsiniz ama suçlayıcı bir dille haklılık anlatılmaz. O haklılık karşı tarafın savunma duvarına çarpar ve size geri döner. Bazı cümleler vardır, söylendiği anda karşı tarafın iç dünyasında bir kapı kapanır. Konu ne olursa olsun o kapı kapandıysa artık konuşma ilerlemez. Suçlayıcı dilde ağzımızdan ilk çıkan cümle genelde şudur: Bu senin hatan. Bu cümle duyulduğu anda konuşma otomatik olarak savunmaya dönecektir. Mesela çok tanıdık bir cümle. Sen beni hiç dinlemiyorsun ki. Bu da bir suçlamadır ve karşı tarafı geri çeker. Ama aynı durumu şöyle söylediğinizde bir şeyler değişebilir. Bazen konuşurken beni duymadığını hissediyorum ve bu bana ağır geliyor. Bakın konu aynı, durum aynı ama etki bambaşka. Çünkü hiç kimse birinin hissettiği acıya itiraz edemez. Ama suçlandığını hissettiği anda kendini savunur. Dürüst olalım, öfkeliyken bu söylediklerimi yapmak kolay değildir. O anda insan kendi duygusunu anlatmak yerine karşı tarafın hatasını göstermek ister. Ve genelde şunu fark etmez. Suçlamak kısa süreli bir rahatlama verir. Ama yakınlık ancak anlaşıldığını hissettiğinde oluşur. İlişkileri ayakta tutan fark çoğu zaman tam da burada başlar. İlişkilerde en sık yapılan hatalardan biri de şu: İhtiyacı şikayet gibi anlatmak. Evle hiç ilgilenmiyorsun diyen biri aslında size ne söylüyordur? Yardımına ihtiyacım var, yüküm çok ağır. Ama duyulan bu olmaz. Duyulan şey suçlamadır. Ve suçlama duyulduğunda ihtiyaç geri çekilir. Bir sahne düşünelim. Akşamları telefonla çok zaman geçiriyorsun. Bu cümleyle birlikte çiftler arasında hava sertleşir. Şimdi aynı sahneyi başka bir yerden dinleyelim. Akşamları telefonla zaman geçirdiğinde kendimi yalnız hissediyorum. Bakın konu aynı ama ikinci cümlenin bizde bıraktığı his bambaşka. Bu cümlede hakaret yok, genelleme yok, en önemlisi geçmiş yok. Ama çok net bir ihtiyaç var. Sana ihtiyacım var. Bunu yapmıyorsun demek aranızda mesafe açar. Sana ihtiyacım var demek ise yakınlaşma ihtimalini artırır. Ve çoğu ilişki yanlış davranışlardan değil, kullandığınız yanlış dilden yorulur.
Bir cümle vardır, söylendiği anda odanın havasını değiştirir. Zaten sen hep böylesin. Bu cümleyle birlikte konu bugünden çıkar ve geçmişe gider. Artık bugün ne yaşandığı değil, senin yıllardır nasıl biri olduğun konuşulur. Ardından o kelimeler gelir. Her zaman yine. Ve bu kelimeler geldiğinde dinleme yavaş yavaş kapanır. Çünkü insan artık davranışını değil, karakterini savunmak zorunda kaldığını hisseder. O andan sonra ne söylerseniz söyleyin, karşı taraf sizi duymaya değil, kendini aklamaya çalışır. Oysa çoğu tartışma geçmişe döndüğü için değil, bugün de kalamadığı için kilitlenir. Bazı cümleler de vardır, kapıyı tamamen kapatmaz. Bu durumda şu an yaşadığım şey son zamanlarda, bakın bu cümleler bize şunu söyler. Seni yargılamıyorum ve şu an olanı anlatıyorum. Anı konuştuğunuzda ne olur biliyor musunuz? Partnerinizle konuşma ihtimaliniz artar. Ama geçmişi masaya koyduğunuzda karşı taraf kendini sorguya çekilmiş gibi hisseder. Ve o noktada ilişki sorunu çözmekten çok kendini korumaya geçer. Bugünü çözmek istiyorsanız dünü ispat dosyası gibi önümüze koymamak gerekiyor. Çünkü geçmiş çoğu zaman gerçeği anlatmaz. Sadece aranızdaki mesafeyi büyütür. Belki yapıcı dil çiftlerde çok hızlı karşılık bulmayabilir. Ama dilinizi değiştirdikçe ilişkinin zemini yavaş yavaş değişir. Bu bir anda olmaz. Ama şunu biliyorsunuz. Demek ki ilişkilerdeki sorunların çoğu insanların kötü olmasından değil, sözlerin yanlış bir yerden çıkmasından oluyor. Biz sevilmek isterken sertleşiriz, anlaşılmak isterken suçlarız, yakınlaşmak isterken fark etmeden mesafe koyarız. O yüzden yapıcı dil karşı tarafı düzeltmek için değil, ilişkiyi ayakta tutmak içindir. İnsanlar suçlandıkları yerde değişmez ama anlaşıldıklarını hissettikleri yerde durup düşünmeye başlar. Ve şunu unutmayın, mutlu bir ilişki iki kusursuz insanın değil, birbirinin kusurunu kaçmadan, kavga etmeden konuşabilen iki insanın eseridir.